Arkadaşlar bugün sizlerle beraber yepyeni bir karşınızdayız. Ben Arda. Bugün yeni YouTube kanalı açtım ve size videolar çekeceğim. Bugün kuzenimin hesabındayız ve kutu açılımı yapacağız. Hadi başlayalım hiç kesmeden. Evet.
Evet, işte burada zaten kutularımız var. Bayağı ben biriktirdim otuzuncu kademeye kadar. Arkadaşlar lütfen kanala abone olun çünkü biz bunun için bir saat uğraştık.
iki saat arkadaşlar. Bir saatte bayağı oynadık çünkü bunları kazanmak için.
Evet. Şimdi biraz yapalım.
Bu arada arkadaşlar ses için özür dileriz çünkü evdeyiz şu an.
Tamam, iki tane kutu.
Evde olduğumuz için de. Sıkıntı var biraz ama bir şey olmaz inşallah.
Şimdi bir, biz bir şey deneyeceğiz. Bence karakter çıkarma taktiği deneyebiliriz.
Tamam arkadaşlar açtık.
Evet, şimdi buradan biz kendimiz yaptık. Deneyeceğiz. İstediğiniz karakteri seçebilirsiniz buradan. Ben mesela Leon istiyorum. Leon'u çok seviyorum çünkü. bir, iki, üç. üç kere bastığımızda de deniyoruz.
Çok deneyen var. Çok deneyen var. Çıkmayanlar var ama arkadaşlar biz denemiştik. Benim hesabım şu an ben te tuttuğum telefonda da oynuyorum. Onda da çok güzel. Leon çıkmadı. Crow çıktı onda.
Şimdi mesela buna iki tane.
Ama bu da güzeldir.
Buna da iki tane. Herkese iki tane vuralım.
Herkese iki tane abi. Buna da iki tane yapıştır.
Bir.
Evde iki tane bebek var var ya, ağzımızı yüzümüzü kırıyorlar ya.
Tamam. Şimdi
Çıkamaz.
bu arada ses için özür dileriz çünkü hemen özel güce basıp buradaki robotun canını azaltalım.
Tekrardan söyle.
Üç tane yeterli. Üç tane sıkmak yeterlidir. Buradaki robotta robotu öldürelim. Öldürdük. Şimdi hemen buradan gelip bir tane robot öldürelim. Hatta iki tane olsun.
Sizi mi kıracağız?
Tamam. İki tane öldürdük.
Tamam yeterli. Şimdi burada videoyu durduralım.
Şimdi buradan
Ya da kalsın. Fark etmiyor.
evet, şimdi de buradan basacağız.
Gidiyoruz.
Rengini, ad renginizi şey yapın, sarı.
Sarı çünkü efsanevi.
Çünkü hı hı, efsanevilerin arka tarafında öyle.
Bakın şurada Leon var. Onu alacağım.
Mesela böyle istediğiniz kadar basın yani.
Bas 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 bas. Yeterli bence.
Tamamdır. Şimdi buradan buraya Leon yazacağız. Direkt kaynaklara girelim. Evet, şimdi buraya Leon yazalım. Büyük harfle yazacağız. Leon. Bekleyin.
Arkadaşlar tekrardan başlattım.
Evet, şimdi bu böyle yazacağız.
Biz az önce bir hata yapmışız. Sadece Leon yazmışız.
Evet.
Düzelttik onu.
Şimdi giriyoruz. Üç kere olsun. Tamam, girdik.
Girmeyecek zaten biliyoruz.
Evet, şimdi öncelikle şey yapacağız. Mega kutuyu açmayacağız.
Mega kutuyu açmayacağız.
Sonlara bırakacağız.
Büyük kutuyu.
Evet, otuz bir yazdı.
Ve Bismillah El Primo.
Ne geldi? El Primo.
Bir şey olmaz.
Ender. Yani biraz kötü ama.
Ama çıktı sonuçta, bir şey olmaz. Deneyeceğiz.
Evet.
Sizin için yeni hesap açtık. Hesabını sildi. Hesabında Sutu falan filan, Inter Milan bir sürü hesap vardı. Ama onu sildi, bir şey olmaz. Bas.
Çıkmadı.
Çıkmadı. Şimdi mega kutuya geçelim bence.
Yok, hepsini bitirelim öyle geçelim.
Ama oğlum ya başka karakterler de çıkabilir.
Evet yani.
Leon çıksa iyidir de. Odakla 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 odaklamıyor lan.
Video. Başlat.
Arkadaşlar siz sıkılmayın diye biz video durdurmuştuk. Büyük, büyük kutudan Penny çıktı.
Evet.
Şimdi biz devam edelim, açacağız. Arkadaşlar tüm hepsini açtık, hatta size şöyle bir gösterelim.
Evet zaten tüm hepsi açıldı.
Bakın hocam.
Şimdi zaten üç tane mega kutu var.
Çok uğraştık yemin ederim var ya.
Evet.
Aç mega kutuyu. Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bastır.
beş yazdı, sorun değil.
Bir şey çıkmadı.
Evet.
Dur. Kaç yazdı?
altı mı yazdı görmedim.
Altı mı yazdı?
Dur. Yok, bunda da yazmadı.
Yazmamış. Yalnız bu niye böyle oldu bu kamera ya?
Allah'ım ya Rabbim ya. Çıkmıyor. Hadi bir yedi yaz.
Çıkmıyor. Son mega kutu.
Bismillah.